Samimi bulmuyorsunuz yani.
Helalleşmeden ne kastediliyor? Bakın, helalleşmeyle bitiremezsiniz. Helalleşmeyle bitiremezsiniz. Ne, kimle helalleşeceksiniz? Toplumda o kadar mağdur kesimler oluşturdunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle kırktan sonraki uygulamalarında o kadar mağdurlar oluştu ki ne ile kimle helalleşeceksiniz ya? Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bagajı bunlarla doludur. Helalleşmeyle neyi kastediyorsunuz? Bir de açık bir şekilde ortaya konulması lazım. Yani Kılıçdaroğlu helalleşmeyle acaba e, değerli e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Dersim'deki o harekatını mı, oradaki isyanı bastırma noktasındaki harekatını mı kastediyor? Veya işte e, Türkçe uzun, Türkçe okunan ezanı mı kastediyor?
Atatürk dönemini
Veya e, başörtülere yapılan müdahaleleri desteklemelerini mi kastediyor? Alemdaroğlu'nun arkasında yürümelerini mi kastediyor? yirmi sekiz Şubat'ta yirmi sekiz Şubat'ta payanda olmalarını mı kastediyor? AK Parti kapatma davasında yüzde kırk sekiz oy almış bir iktidar partisinin kapatma davasında şu anda H D P kapatılmasın diyorlar. yüzde kırk sekiz oy almış bir iktidar partisinin kapatma davasında o kapatma davasının yanında durma noktasındaki politikaları mı kastediyor? Neyi kastediyor? yirmi yedi Nisan e-muhtırasında yine meşru hükümetin arkasında durmayıp yirmi yedi Nisan e-muhtarasının arkasında durmayı mı kastediyor? Gezi sürecinde meşru hükümet devrilmeye çalışırken oralarda sen e, gidip orada şov yapmayı mı, şov yaptığının cezasını mı, şov yap, yapmasıyla alakalı oradaki destabilize pozisyonun millette açtığı yarayla helalleşmeyi mi kastediyor? Neyi kastediyor Sayın Kılıçdaroğlu? Ya helalleşmeyle bitmez. Onu çok bir şey, net bir şekilde ifade edeyim. Helalleşmeye ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımızın kızlarından başlamalıdır helalleşmeye Sayın Kılıçdaroğlu. Çünkü o politikaların tamamının arkasında Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Tamamının arkasında vardı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın evlatları yurt dışında okumak zorunda kaldı ya, bundan daha büyük bir ayıp nasıl tarif edilebilir bir memlekette ya? Hani demokrasiden konuşunca mangalda kül bırakmıyorlar. Demokrasi diyorlar, insan hakları diyorlar, içi boş. E demokrasi ve insan hakları ezildiği, ayaklar altına alındığı zaman, ayaklar altına alındığı zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına mı ihtiyacınız vardı? Başörtüsü serbestiyeti insan hakları şeyinde, manzumesi içerisinde değil miydi? E neden karşı durdunuz başörtüsüne? Neden o başörtülü evlatlarımızın coplanmasına seyirci kaldınız? Tek kelam edemediniz, hatta tam tersine desteklen, desteklediniz. Yani bu tarz helalleşmelere başladığınız zaman bunun arkası ardı gelmez Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
samimi bulmuyorsunuz.
Dolayısıyla elbette ki samimi değil. Yani